YouTube için. Arkadaşlar şimdi gece oldu. Ve yani gece dediğim on iki buçuk ve altı saat sonra uçağımız var ve çok heyecanlıyım. Bilmiyorum. Hayatımın en heyecanlı gecelerinden biri. E, hatta birincisi bile olabilir. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Çünkü ne yapacağımız belli değil inince. Yani heyecanlı olan kısım da bu aslında. Kalacak yerimiz bile yok. Ve ne-, sonra nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Çünkü abladan öğrendik ki burada Santa Semana sanırsam tatil olacak ve yani bir sürü yere gidebiliriz şu an, nereye istersek. Yani Avrupa'nın her yerine gidebiliriz. Bilmiyorum. Çok heyecanlı. Hemen e, sandviç yaptık. Şimdi Renfe'yi kaçırmamak için koşuyoruz. İnşallah başarırız. Hava çok güzel. Arkadaşlar maalesef ki ilk Renfe'yi kaçırdık. Ve yani altıyı bir geçe bineceğiz ve uçuş altı kırktan. <laughs> Umarım yetişiriz. Bakalım yetişecek miyiz yoksa eve dönüp uyuyacak mıyız? O kadar koştum ki yetiştik ve sıra var yani. Boşuna koşmuş gibi hissediyorum. Ama yetiştik sonunda. Arkadaşlar sonunda landed in Barcelona. Ve şimdi Renfe'yi bulmaya çalışıyoruz. Renfe'yi bir tane polise sordum. Çok iyi bir beyefendiydi. Ee, şimdi Renfe'ye, Renfe'den ticket alacağız merkeze gitmek için. beş buçuk euro. Hava koşulları çok iyi. Bakınız güneş. Ee, bu şekilde üşümüyorum diyebilirim. Umarım hep böyle olur yani. Sabah sekizde üşümüyorsam bence üşümem günün geri kalanında da. Bakalım. Arkadaşlar Renfe'yi bulduk ve sıra bekliyoruz şu an ticket almak için. Sagrada Familia denen yere geldik. Yani söylendiği kadar var mı sizce? Bence çok kötü de. Arkadaşlar gezmek çok zor bir şey. Şu an bir saattir yokuş çıkıyoruz Park Güell'e gelmek için. Ve son, son merdivenimiz şu an. Buranın yukarısı Park Güell olması lazım. Ama şu an görünmüyor yani öyle bir yer. Bilmiyorum. Umarım bu kadar yürüdüğümüze değmiştir. Sonunda geldik. İnsanlar şurada sıra bekliyor. Bakalım girebilecek miyiz? Çok kalabalık. Ula hayat. Arkadaşlar biletler <laughs> tükenmiş de. Biz de otuz dört buçuk euroya bulduk sadece. Sonra gidiyoruz. Park Güell'in girişinde Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Şimdi şöyle ufak bir yere oturduk. Butik bir hmm, pastry. Ben kahve ve muffin söyledim. Ezgi ne var içinde?
Domuz etli kaşar.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Ve donut. Ee, Aslı'ya ben çekene kadar yedi. Ben de çekemedim. Şöyle ufak bir yer. Bu ikisi üç elli beş tuttu.
Aa, bu Instagram'da beş yüz tane gördüğümüz şeye geldik ve önünde kuyruk var yani. Bilmiyorum bu kadar gerekli mi? Sephora'da parfüm koklamaya geldik. Nasıl kokuyor Ezgi? Bok gibi kokuyor. Bir de, bir de doksan beş euroya satıyorlar kötü kötü şeyleri bize. Maalesef Sephora sınıfta kaldı. Aa işte böyle var. Ya. Şunlar ne? Bunlar da yüz doksan beş euro nedir arkadaşlar? Bunlar ne? yüz doksan beş euro. Arkadaşlar biz burada kendimize göre bir şey bulamadık. Bütün markalar sınıfta kaldı. Primor'a gidiyoruz. Ay sonunda Primor'a geldik. Ya şu Allah'ın cezası şey için bir saat kadına anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bleacher bleacher diyorum. Asla İngilizce bilmedikleri için bana kaş tarayıcı, kaş sabitleyici falan veriyordu. Tövbe yani en son gittim resmini buldum internetten. Öyle dedim ki bu var mı? Biri dedi ki yok. Ben de bildim yani, o bilerek yok dedi. Sonra ben gittim başka birine daha sordum. Ay kırmızı yanıyor. Gittim başka birine daha sordum ki bu var mı? Dedi ki şurada olabilir dedi. Ben de gittim buldum yani. Kendim taştan çıkardım bunu. Bir de arkaya saklamışlardı. Ama öğrendim. Crema decolorante. Bak bleach cream yazıyor üstüne. Bleach, bleach. Bleach'i de bil yani. Ay sonunda buraya da geldik. doksan dokuz cheesecake. Şimdi alacağız bakalım neli var falan hiç bilmiyorum. Göreceğiz. Ben üç tane sos eklettirdim ve üç euro ödedim. Böyle görünüyor. Arkadaşlar şimdi cheesecake'imizi yedik. Ezgi bizi Suriye mahallesine getirdi. <laughs> Nihayet çıkıyoruz yani. O kadar korktum ki burada. Hint müzikleri mi dersin, Arapça yazılar mı dersin, Çingeneler mi dersin? Bakın biri daha geliyor zaten. Ben bir daha Barcelona'ya hayatta gelmem yani. Büyük konuşmayayım da. Allah düşürmesin buraya beni. Günün ikinci K F C'si. Burada telefonumu şarj ediyorum çünkü şarj etmem gerekiyor sürekli. Birazdan da bu şişeye galiba şuradan içecek dolduracağım. Şimdi K F C'den tam çıkarken tuvaleti kullanmak istedik. Ama adam tuvaletin önünde gatekeeping yapıyor ve e, fişte normalde yazıyor e, tuvaletin şifresi. Ama bizim fişimiz yoktu, biz hiçbir şey almadığımız için. Ben de adama çöpe attık falan diyorum. Adam da diyor ki fiş lazım, ticket. Biz de biraz ısrar ettik ama içeri sokmadı bizi. Ya üstümüzü değişecektik. Ama sokmadı. Şimdi de çıktık. Şöyle bir yere geldik. Bu arada burası İstanbul'daki yere aşırı benzemiyor mu ya? Adını unuttum şimdi. Çiçek pasajı mıydı neydi? Çok benzettim oraya. Bence Çiçek Pasajı'nın aynısı. Şu Barcelona yazan bileklikten aldım sonunda arkadaşımla. İki tanesini beş liraya verdiler bize. Sağ olsunlar. Burada esnaf çok iyi yani, sürekli indirim yapmaya çalışıyor. Mesela magnetler de çok ucuz. Bakın bir euro magnetler. Malaga'da asla böyle değil. Buranın sadece bu yönünü sevdim yani. Şeyleri çok iyi, esnafları. Hep indirim, hep indirim.
Ay düşünsenize kankinizle şöyle bir eviniz var. Balkondan birbirinize gidiyorsunuz kahve içmeye. Arkadaşlar şu gotik sokağı hala bulamadık. Ezgi de çok istedi görmek. Çok gotik bir insan olduğu için değil mi Ezgi?
Evet, çok kötüyüm.
Çok gotik. Bakın zaten simsiyah.
Simsiyah. Yani every time, every day.
O yüzden çok istedi. Görmediniz bakın. Sol mu?
Takip et çocuğu.
Aa, çocuğum mu? Öndeki aracı takip et.
Öndeki aracı takip et.
Geldik mi? Bura mı kanka?
Kanka gidiyorum daha var.
Tamam.
Çocuğun evine geldik.
<laughs> Dur dur. Aç kapıyı. Çocuk kendi çektiğini sanacak ve çekiyoruz gerçekten de. Kanka buradayız işte. Burası değil mi? Arkadaşlar Barrio Gotik'e geldik. Bakın buraymış yani. Ne kadar görülmeye değer bir yer. Kanka şurası mı ya? Bizi Çingene Mahallesi'ne cin aralığına sokuyor bizi. Arkadaşlar cin aralığı yani şurası. Arkadaşlar selam. Ya uf. Nerede bu gotik ya? Ezgi nerede?
Ne bileyim herkes gitti mi öldü şu an yani.
<laughs>
Artık dayanamıyorum ya.
Arkadaşlar biz zaten bir saattir Gotik Mahallesi'nin içindeymişiz. <laughs> Ezgi de arayıp durdu garibim. Ee, zaten bakın buralar hep Gotik Mahallesi yani. Bakın bakın.
Bir şey diyeceğim, Starbucks üstümüzü değiştirebilir miyiz?
Gotik Mahallesi. Şimdi arkadaşlar üstümüzü değişmemiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde gidemeyiz yani yemeğe. O yüzden şimdi galiba Starbucks'ta değişeceğiz.
Deneyeceğiz.
Hadi bakalım deneyelim. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Burası olmasa benim gözümde Barcelona bir hiçti ama burası çok süper. Yani baksanıza güneş nasıl batıyor. Mükemmel. Her şey harika şu an ve şimdi çok güzel bir yere yemeğe gidiyoruz. Ezgi'nin bağlantıları sayesinde. Bakalım yüzümüz kara çıkmaz inş. Arkadaşlar harika bir yerde yemek yiyoruz şu an. Ezgi sağ olsun ki. Thanks to her. Thanks to you Ezgi. And Asya.
Ben ne yaptım? <laughs> Ben ne yaptım?
Asya bir şey yapmadı. Bu arada ilk defa beyaz wine içiyorum ve bayıldım yani. Hayatımda içtiğim en güzel şeylerden biri. Arkadaşlar şimdi gece oldu ve biz bir tane hostel bulduk yirmi bir euroya. Ve kapısındayız şu an. Bakın ne kadar güzel değil mi hostelde diye. Şimdi burada yatacağız geceyi. Burada geçireceğiz. Ay çok güzel bir yer baksanıza. Benim yatağım burası. Diğer kızlar yatağı böyle hani bayağı kalabalık ama kimse kimseyi görmeyecek. Ay şimdi e, check out'umuzu yaptık. Harika bir gece geçirdiğimi söyleyebilirim yani. Bayılmışım zaten. Uyudum. Sabah on birde check out yapmamız gerektiği için uyandık. Ama duş alamadık işte o yüzden. Böyle bir sıkıntı var. Zaten havlumuz falan da yoktu. Hiçbir şeyimiz yoktu yani.
Ee, o yüzden alamadık. Arkadaşlar şimdi markete geldik. Ee, pazara pardon. Burası alt katı. Şurada da üst katı var, kıyafetlerin olduğu yer. Biraz buraya dolanacağız. Bakalım neler var. Çok kötüydüm. Burası o kadar kötü bir yer ki yani e, aradığım hiçbir şey bulamadım diyebilirim. Ben böyle etek falan, kot etek özellikle çok istiyordum. Şapka istiyordum. E, böyle şu tarz bir bez çanta istiyordum. Hiçbirini bulamadım. Hiçbiri güzel değil de pahalılar. En son bir yerde bir eurocu buldum ve e, nihayet bir şeyler alabildim oradan. Bir tane kadın vardı yanımda. O kadar güzel bir elbise buldu ki yani nasıl buldu bilmiyorum. Bayıldım. Gözüm kaldı. Böyle elbiseye bakıyorum kadının elinde. Kadın bana bakıyor. Ben de muy bonita falan dedim. Kadın da aşırı ciddi sí dedi. Ya dua ettim onu bıraksın diye, bırakmadı bırakmadı. En son ödeyip geldim. Şimdi arkadaşlarıma yazacağım veya kahve içeceğim bilmiyorum. Baygın gibiyim. Ve üstümü değişeceğim. Şimdi dışarı çıktım, kahve içecek bir yer arıyorum da. Şu Sagrada Familia yani her yerden görünüyor. Burada böyle bir şey var yani anlam veremiyorum ben buradaki yapılara. Kahve içecek yer yok, şöyle bir şey var yani. İnşallah bulurum kahveci. Arkadaşlar kıyafetimi değiştirdim. Sonunda gelin göstereyim. Bunu aldım bir euroya. Ay hemen kaşımı açmam gerekti. Kaşımı açacağım şimdi sokağın ortasında ama. Benim sosyal, sosyal anksiyeteyi yeniş. Kaşlarımı açtım, şu an o kadar rahatladım ki yani resmen gençleştim. Bir aydır yani buraya geldiğimden beri açmamıştım zaten. Türkiye'de de ne zaman açmıştım hatırlamıyorum yani bir ayı geçti. Açalı normalde iki haftada bir açarım. Şu an rahatladım. Arkadaşlar biz yemekçi ararken yine bir K F C gördük ve aa, bir dakika yok mu? Sadece şey mi var? Tabelası mı var? Burada K F C yok.
Bir dakika.
K F C var sandık.
Bu sadece şey.
Sadece reklammış ya. K F C bulduk ve dışarıda oturma şeyi var. Çok mutluyuz o yüzden sonunda bulduk. Az önce magnetlere bakarken bir tanesini kırdım ve iki euro ödemek zorunda kaldım. Kırdığım için çok moralim bozuldu. Arkadaşlar başımıza o kadar çok şey geldi ki. <clears throat> Şimdi biz zaten söylemiştim sadece gidiş biletimiz var falan diye. Buradan Madrid'e geçmeyi planlıyorduk. Sonra e, bazı sıkıntılar yaşadık işimizle alakalı ve derneğimizle alakalı. O yüzden moralimiz çok bozuldu. Benim çok bozuldu yani bilmiyorum diğerleri çok taktı mı. Ve geziyi artık bitirmek istedim. Asya da istedi bitirmek. Ee, ve sonra bitirmeye karar <laughs> verdik. Ama şöyle bir sorunumuz vardı ki biletimiz yoktu. Hala yok.
Ee, biletimiz yoktu ve biz ne yapacağız diye düşünüyoruz. Tren bakıyoruz, otobüs bakıyoruz, uçak bakıyoruz. yüz eurodan aşağı hiçbir şey yok. Ee, en son saat sekiz dokuz falandı. Hani Starbucks'ta oturuyorduk. Barcelona merkez Starbucks'ta oturuyorduk yani. Sonra dedik ki bari havalimanına gidelim. Burada duralım. Hani bilet falan ucuzlarsa buradan alıp direkt gideriz. Sonra geldik on birde falan buraya ve saat on birden beri şu an saat, e, yedi buçuk. Saat on birden beri havalimanındayız. iki saat uyuduk. Telefonumuzu falan şarj ettik. Kahvaltı yapıyoruz. Neyse. Ezgi, e, uçak bileti aldı altı yedi bin liraya. E, Asya ile biz almadık ve, e, BlaBla'dan Sevilla'ya giden birini <laughs> bulduk. Malaga'ya giden birini bulamadık. Sevilla'ya giden birini bulduk. Sevilla'dan Malaga'ya geçeceğiz. Çünkü bizim, e, Sevilla-Malaga arası abonmanımız var. Yani bedavaya geçeceğiz. Ama buradan Sevilla'ya on bir saat falan arabayla gideceğiz. Bakalım nasıl olacak yani. Öyle şimdi onu bekliyoruz. sekizde evden çıkacağım dedi. Haberleşiriz dedi. Tamam. Bakalım inşallah başımıza bir şey gelmez. Arkadaşlar özel şoförümüzü bekliyoruz. Şimdi ulaştık. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar sonunda Sevilla'ya ulaştık ve şu an saat yedi, sekiz buçukta Sevilla'dan Malaga'ya trenimiz var. Yani bir günümüz yolda geçti ama yapacak hiçbir şey yok. En azından ucuza geldi. Burada K F C yakınlarda olmadığı için burger oturmak zorunda kaldık. Şöyle bir menü aldım. Şimdi trenimizi bekleyeceğiz. Yıllardır Burger King yememiştim. Yani o kadar kötü ki. Çok kuru. İçeceğinin gazı kaçmış. Berbat. Arkadaşlar burgerımızı yedik. Ee, yarın marketler kapalı olduğu için şimdiden market alışverişimi de yaptım. Şimdi saat sekizi beş geçiyor ve trene doğru gidiyoruz. üç saat sonra Malaga'da olacağız. İnşallah sağ salim. Görüşürüz. Arkadaşlar yine başımıza ne geldi inanamayacaksınız. <laughs> Bu kadar da olmaz diyeceksiniz ama oldu. Biz treni kaçırdık. <laughs> Çünkü biz treni yirmi otuz ikide falan sanıyorduk. Meğerse yirmi on ikideymiş ve kaçırdık. Şimdi sabaha, sabah yediye kadar tekrar beklememiz gerekiyor. Yani ne bu çektiğimiz eziyet ne zaman bitecek bilmiyorum. Bence en azından biraz gezeriz yani bence. Hani yapacak hiçbir şeyimiz yok gerçekten. Sabah yediye kadar buradayız. Saat şimdi yirmi üç on sekiz oldu. Biz de, e, bir süredir oturuyorduk orada. Telefonumuzu yine şarj ettik. Karnımızı doyurduk falan derken çok sıkıldık ve şimdi biraz turlayalım dedik yani. Zaten yedi saatimiz var. Öyle turlayacağız.
Nerede?
Ya.
Kedi gördük. Bugün dolunay var. Terazi dolunayı. Yanlışlıkla Santa Semana'nın açılış törenine geldik sanırım. Çok korkunç bir şey oluyor, baksanıza. Çok korkunç ya. Arkadaşlar Haçlı seferleri başlıyor. Şimdi ikinci anıtı çıkardılar. Santa Semana bitti. Herkes evlerine dağıldığı için biz de e, istasyonumuza <laughs> gidiyoruz. Şimdi istasyona gidip biraz dinleneceğiz ve sabah yedide trene bineceğiz. Şu an saat bir. İstasyon kapalıydı ve McDonald's açıktı. Biz de McDonald's'ta oturuyoruz yine eşyalarımızla ve Asya şimdi McDonald's'ın uygulamasını indirip e, oyunda hile yapmayı deneyecek. Belki bedava bir şeyler yiyebiliriz diye. Şimdi TikTok'tan izliyor hile videosunu. Ya biz şimdi McDonald's'tan da kovulduk. Sokağa <laughs> taşındık yine. Asya yemeğini yiyor. Ben de şimdi ekmeğime süreceğim. Ya ben eve gideceğiz diye market alışverişi yaptım. Bunlarla geziyorum akşamdan beri. Ekmek, krem peynir falanla geziyorum. Bir kilo makarnayla geziyorum akşamdan beri. Kafayı yiyeceğim ya. Peynirimi sürdüm ekmeğime. Şimdi yiyeceğim. Ya bu sefer de burada mahsur kaldık. İstasyon dört buçukta açılacakmış. Şu an saat iki on iki. Yani dünyanın en kötü iki saati olacak. Dışarıdayız ya, baksanıza. Hiçbir şey yok, kimse yok. Arkadaşlar sonunda geldik. Ya Rabbi şükür ya. Neydi o yaşadığımız şeyler? Of. Sonunda Malaga Maria Zambrano.